Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün e, bu yıl yaptığımız e, bir ay önceki aşıların bakımı var. Bu torbalı on yaşında, on bir yaşında anaç. Bunun bakımı nasıl yapılır? Ne yapmak ya gerekir? E, torbayı nasıl açmak e, gerekir? Ve ayrıca e, böyle büyük ağaçlara eğer yağmur da e, yağıyorsa ilk yıl su vermeyelim. Eğer küçükse fidanlar e, verelim. bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında veya aşırı sıcak olursa zaten kendini gösterir. E, verelim. Şimdi bakımımızı yapalım. Bakımda ne yapılacak? Öncelikle yirmi otuz santim, kırk santim gibi olursa ağaçlar e, bu torbaları yarıdan e, alınacak. Şu an aşımız güzel. Yeni patlıyor, patlamış. Ee, şimdi buraya üç tane üç tane kalem yapılmış. Üçünden de göz görünüyor. Şimdi bu torba nasıl alınır? Ee, bıçak veya maket bıçağıyla şu kesi yerinin hemen üstü. Yani e, genelde ben tarif ediyorum, bu şekil kesiyorlar ve toprağa e, çıkarıyorlar. O da Temmuz ayında e, stres yapıyor. Yan, yani yatay kesilecek şu şekil. Şu şekil kesip toprağın hepsi çıkarılmayacak. E, sıcakta koruyacak. Şimdi bunun içinde uyuyan göz var. Evet, bunu böyle kestik. Bir de yarıdan keseceğiz bu şekil. Evet, çıkardık. Evet, poşetimizi çıkardık. Şimdi bunun içinde uyuyan göz var. Bu şekil toprağımızı alıyoruz. Toprak görüyorsunuz kum gibi. Yani alttaki göz çıksa dahi patlar. Bir de şu göz buraya sürmüş. Bu göz demek ki burada. O yüzden bunu açarken dikkat edin. Kırmamaya çalışalım. Evet, uyuyan gözü gördük şimdi. Uyuyan gözü yakından çekim. Üfleyelim.
Evet, şurada. Uyuyan göz. Bunu gördük müydü yeterli. Yani bu zaten biraz altta ağacın ee, ağaç var yani şeyi sert. Bu yeterli. Bu şekil. Bu bunu bu toprak kalsın bu şekilde. Bu şekil yapıldığı zaman ağacın büyüme oranı çok çok fazla oluyor. Süper oluyor. Hemen öbürüne geçelim. Öbür gözü. Öbür gözde bu göz burada olduğuna göre buralarda. Şuralarda. Evet, açıyorum. Evet, onu da gördük. Nerede? Şurada. Evet. O da tamam. Öbür göz sürmüş. Yani toprak iyi olduğu için gerek yok. Evet, bıraktım toprağımı. Evet, bu. Yapmamız gereken işlem bu. Sadece bu. Buradaki yapmamız gereken silikonlu bantla, aşı bandıyla şunları birbirine bağlamak. Bu yeterli. Yıl boyunca yetiyor. Bir de bu toprak ya koruyor bunu rüzgara karşı. Yani ağaç veya herhangi bir şeyler destek yap e, yapmayın. Yani ama bunu e, su verirseniz, bu yabani sürgünleri alırsanız hızlı bir şekilde büyüyecek ve e, kırılacaktır. O yüzden bu yabani sürgünleri kontrollü kesin. E, biz bunu Temmuz gibi veya Haziran sonu gibi geliyoruz, kesiyoruz. E, bırakıyoruz yine şeylerden eğer birkaç tane. E, ve ondan sonraki çıkanları e, bırakıyoruz. İlkbaharda e, kesiyoruz. Niye? E, pişkin olsun diye kalemlerimiz, ağacımız. Zaten bu yabani sürgünleri bir kere kesiyoruz. Tam e, bunu kestiğimiz zaman zaten bu bunlar yine e, hızlı e, sürüyor. Tekrar yine buradan yabani sürgün veriyor. O yabani sürgünleri ikinci defa kesmeyin. E, mümkünse Ağustos, Eylül, Ekim'de kesinlikle kesmeyin. Çünkü ağaç tabanı güçlü. Tekrar e, kalemlere e, güç verir ve kışa e, pişkin girmediği için soğukların vurma ihtimali fazla olur.
Evet, aşımızı yaptık. Şimdi bunu yaptık. Buna ne yapılabilir? Kaolin verin. Yeni kaolin e, mutlaka verin. Güneş yanığı olmaz. Güneşten korunur. Aşırı sıcaklarda tehlikeli zaten. E, kaolin vermek çok iyi. yüzde elli korur. Yani yüzde yüz korumaz ama yüzde elli de korur. Bu da tutma oranını arttırır. Ee, evet. Ağacımız iyi, sağlıklı. Hiçbir şey yok. Zaten bu yabani sürgünler olduğu için tutmuştur ağaç. Yabani sürgün yoksa tutmamıştır. Burada öyle bir ağacımız var mı? Oluyor. Ee, bazen ağaç stres yapıyor, e, kuruyor. Zaten bir de şu var. Böyle büyük ağaçlardan e, hava dalı bırakıldığı zaman gelişim zayıf oluyor. O yüzden biz o gelişimin zayıf olduğunu gördük. E, hiç hava dalı bırakmadan direkt kesiyoruz. E, çok büyük ağaçları sonbaharda kesiyoruz. Ekim, Kasım gibi. E, yani bu ağaçlar da sonbaharda kesilip ön kesim, ilkbaharda tekrar kesim. Şimdi e, aşı yaparken bir daha kesim yapıldığı zaman tutma oranı daha da artıyor. Yüzde yüzlere yaklaşıyor. Evet. Bunlar da böyle stres yapmış bir ağaca bakıyorum ama ee, burada beş yüz ağaçtan belki de bir tane anca ya kurudu. Kurusun. Ee, çünkü gelişimi iyi. Havadalı bırakılan ağaçların e, gelişimi zayıf, cılız oluyor. Gel, e, sıkıntılı oluyor. Şimdi e, öyle bir ağaç var mı? Şöyle bir bakalım bahçemize. Evet, genel bahçemiz. Karşı üçüncü yaşındaki olan bahçemiz. Hemen şurası alt, geçen yıl yaptığımız. Burası da bu yıl yaptığımız. O büyük tarafta on yaşında da gelecek yıl yapacağımız bir beş yüz ve bitiriyoruz inşallah. Evet, şurada bir ağaç var. Sürgün yok gibi, yabani sürgün. Evet, burada bir tane ağacımız var. Ee, sürgün yok, yabani sürgün. Bunun kuruma ihtimali var. Bir bakalım ağacımıza. Evet, yeşil. Herhangi bir sıkıntı yok ama evet, yabani sürgün olmadığı için e, Evet. Sürgünler de yok. Kalemler de patlamamış. Daha yeşil görünüyor ama bazen arkadaşlar böyle aşı yapıyorum. Ee, yoldan geçen biri geliyor, bunun yabani sürgünlerini kesiyor, topluyor. Bu böyle olmaz diyor. Yani bunları toplanacak diyor sahiplerine. Ve kuruduğuna e, şahit oluyoruz. Yani bunu yapan e, bilmediğinden. Bunun yabani sürgünleri de kesilmiş olabilir. Yol, çünkü hemen yol. Evet. Böyle bir tane gördüm. Diğerleri iyi. Hemen yanımızda e, gelecek yıl yapacağımız büyük büyük ağaçlar var. Bunlar yerli çeşit. Zamanında satılmış. Yani işte bir çeşit olarak söylenmiş. Örneğin Akdeniz bir, Akdeniz iki diye ama sonuç hüsran. iki bin tane ağaçtan Akdeniz iki bin olmuş yani. iki bin tane çeşit var. Hastalıklara yakalanıyor, görüyorsunuz. Uyuz var, kalakarı var. Sıkıntılı. Bunlar da kesilecek. Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi günler. Bunlar daha küçük. Ben size şu an e, belki bazı bölgelerde çekilmiştir. E, yani e, büyümüştür böyle şeyler. Bu yirmi otuz santim olunca bu şekil. Bu şekil olunca bunu yarım keselim. Ha, bu torbayı da ne zamana çıkaralım? Daha sonra ee, yani sıcaklar geçtiği zaman Ağustos gibi, Ağustos'un sonu gibi, Eylül gibi ee, ve bu siyah naylonu çıkardığımız zaman içindeki, daha içindeki beyaz bant kalsın. Onu ilkbaharda veya sonbaharda da alabilirsiniz. Eğer kar yağmıyorsa, ama kar yağıyorsa ilkbaharda alın. Daha iyi. Bir de bu kalemlere silikonlu bantla birbirine bağlayın. Yeterli. Ee, şimdi bunlar büyüdüğü zaman burası alınacak. O şekilde, yani tarif ettiğim şekilde. Topraklı olanlar, topraksız olanlar zaten e, kalacak. Ee, iyi günler arkadaşlar. E, görüşmek üzere. E, hoşça kalın.